Ben alayım onları. Ben alayım. Abi, Abi ne vardı bu kadar içecek ya?
Fena mı oldu oğlum? Belleği resetledik işte.
Ben sabah fabrika ayarlarına dön o zaman soracağım size. Kızlar, güzel bir geceydi. Sohbet için teşekkürler. Ben bu bira fıçılarını eve bırakayım.
Ya daha erken değil mi? Ee, hem bizim ev sizinkinden daha yakın. Gidip birer kahve içerdik. Ya şimdi takside falan uyuyup kalacaklar. Hani senin için zor olacak.
Vallahi bana uyar ama şimdi olmaz Selin'cim. He? Ama borcum olsun. Bir ara baş başa kahvelerimizi içeriz.
Neden olmasın Şener ya? Belki Denizler istiyordur.
Hı?
Benim için sorun yok. Gidebiliriz.
Sen ne dersin Barış?
Vallahi bana uyar arkadaşlar.
Ee, tamam o zaman rotamızı bize çeviriyoruz.
Aa. Hadi. Abi gerçekten gidiyor muyuz ya kızlara? Lan oğlum gidiyoruz dedik ya.
Sonuçta hepimiz bekarız.
Hadi ya. İyiymiş.
Ha, Barış işi ne oldu? Ee, aranız limoniydi. Düzeltebildiniz mi?
Yok anneciğim. Biz Barış'la ayrıldık.
<laughs> Aa, vah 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 vah. Vah, e, hayırlısı inşallah. Hayırlı olsun.
Yürürken iyiydi abi. Ha? Kızlar bize gidelim dedim, ilk yola siz atladınız. Gözünüzün içine baktım ama tırt. Sonra da kalkmış bana caz yapıyorsunuz.
Oğlum aklımız başımızda mıydı bizim? Ya sen o kadar içsen ben seni bırakır mıydım? Ya bir düşünsene, bardan kız kaldırmak benim işim mi?
Ben de ilk defa yapıyorum. Yani Özgür duyarsa gebertir beni. Kolumuzdan tutup bizi eve götürecektin Şener.
Ulan eşek kadar adamlarsınız. Kaçamak yapıp rahatlamak istediğinizi zannettim. Ne bileyim ben. Ulan bana lagaluga yapmayın. Hiç günah keçiniz olamam ha.
Sarhoştuk abi. Bizimkiler de belleğimizi eklemişti resmen. Savunmasız kaldık yani.
Yaptığımız işin bahanesi yok Deniz.
İpek mi?
Özgür.
Aa, açma abi. Benim telefonum kapalı ya, senden ulaşmaya çalışıyor. Şimdi konuşamam.
Tamam.
Oo gençler. Erkencisiniz bu sabah. Hayırdır, nereden böyle?
Gözün aydın, kulakların Manisa olsun kanka.
Hiç. Evde bir şey kalmamış da kahvaltıya gittik.
Telefonlarınıza baksaydınız benim de haberim olurdu. Neyse. Bunları da akşama yersiniz artık.
O sağ ol Kemal.
Deniz, bir şey konuşabilir miyiz?
Ben eve gidiyorum. Görüşürüz Özgür.
Ee, ben de simitleri bırakayım değil mi?
Merhaba Melek teyze. Böyle kapıya gelmemden hoşlanmıyorsunuz. Biliyorum. Ama İpek'le konuşmam lazım.
E siz ayrılmışsınız. Bence çok da iyi bir fikir. Barış, kızımın yakasından düş.
Şener!
Hayırdır baba? Bu ne hal?
Ben de seninle geliyorum.
Kızlara mı? E siz karşılıklı ateşkes anlaşması imzalamadınız mı?
Ben salak gibi ayrılık diye üzülürken, o kızlara ne halt etmeye takıldım diye kendime lanet okurken, hanımefendinin umrunda değilmiş.
E nasıl yani?
Annesine bile ayrıldığımızı söylemiş. Onun gerçek yüzünü gördüm demiş. İpek Hanım beni silmiş. Ben ne diye onun peşinden koşayım ki? Yürü hadi.
Çok özür dilerim İpek. Gerçekten isteyerek yapmadım. Ya ne bileyim, gösteride Barış'ın yanına oturmak istemedin ya. Bir de çıkışta söylediklerini yanlış anladım demek ki. Böyle olacağını bilsem hayatta Barış'a bir şey söylemezdim.
Boş ver Nergis ya. Ben de zaten çok gergindim. Yoksa sana öyle bağırmazdım. Kusura bakma.
Hala iş arıyor musun?
Evet, maalesef hiçbir şey bulamadım.
Ee, sinemanın önünde buluşalım mı? Kuzenim bir iş ayarlamış. Ee, belki sana da bir şeyler bulur.
Ya ciddi misin? Süper olur. Tamam, ben şimdi otobüse binip geliyorum. Hadi görüşürüz.
Kanka ne işin var senin burada?
Okula gidiyorum.
Biz de Deniz'le konuşuyorduk.
Sonra görüşürüz. Görüşürüz.
Hadi Özgür, yürü.
Deniz, siz daha ne kadar İpek'le böyle olacaksınız?
Dün akşamki kavgaya dönmeyelim yeniden. Mümkünse sen de bu konu dışında kal aşkım.
Çok bekletmedim değil mi?
Yok, ben de yeni geldim.
Of, bizim eve ne kadar uzakmış burası ya.
Maalesef. Bak istersen görüştürmeyebilirim. Çünkü eğer anlaşırsanız hemen başlatacak. Yani buraya gidip gelmek bayağı zor.
Yok Nergis, hiç sorun değil. İşim olsun, ben her şeye razıyım.
Yanlış anlama ama annem biraz pimpirikli ya. Gece yarına kadar sinemada yer göstericilik yapmana kızmayacak mı?
Yok Nergis, o biraz eskide kaldı. Annemle aramızdaki ilişki değişti. Zaten bu iş olursa ben buralarda bir ev tutarım, yolda sorun olmaz.
Hadi. İpek. Telefonda tamam dedin ama gerçekten beni affettin mi? Peki cidden benim yüzümden mi ayrıldınız?
Yok Nergis ya. Ben bir ilişkinin dışarıdan biri yüzünden biteceğine inanmıyorum. Demek ki aramızdaki bağ sandığımız kadar güçlü değilmiş. Ya da başka problemler varmış da bu bahanesi olmuş.
Ama gerçekten birbirinize aşıksınız.
Ben aşıkmışım. Ailelerimiz yüzünden çıkan sorunlara yenik düştük diyelim. Neyse, hadi kuzeni bekletmeyelim. Ya, resmen taktı kafayı sana. Özgür, buna bir çare bulmak lazım.
Ne çaresi İpek ya? Ben çarelerin tükendiği yerdeyim. Kolay söyle o, o sihirli değneğini salla, adamı cehennemin dibine postala, biz de öyle rahatlayalım.
Acaba anneme mi söylesek? Belki araya yetişkin biri girince vazgeçer. Baksana biz korktukça üstümüze geliyor resmen ya.
İpek sen kafayı mı yedin? Delirdin mi? Melek teyzeye anlatırsan beni ebediyete kadar siler. Hatta senin hafızanı böyle tırnaklarıyla kazır. O zaman böyle minnacık bir parçamı bile bulamazsın. Kehroş'u hiç düşünemiyorum zaten. Ayaklarımdan yok o da yetmez, kulaklarımdan tavana asar, sonra beni böyle aç susuz bırakır. Ben geberinceye kadar karşımda oturur bekler. Nasıl?
Yani öyle. Gördüğün gibi hayat zor. <laughs>
İpek? Kızlar okuldan mı? Yo. <laughs> Demek Deniz'i görmedin. Ne hoş. Ben de aradım ulaşamadım, ondan şey yapmıştım. Neyse, görürsen selamımı söylersin. Tamam? Bye.
Hadi millet.
Kimmiş o kızlar? Ne işleri varmış Barış'ın yanında?
Bakıyorum paranoya hücrelerin harekete geçti. Ya, ya tamam kızma.
Özgür.
Konuştum Şener'le. Onlar Şener'in kırıklarıymış. Yani biri galiba, diğeri de onun kuyruğu moduna. Barış'la bir alakası yok yani.
Nereden biliyorsun? Barış mı söyledi yoksa sen mi tahmin ettin?
Direkt gidip sormadık herhalde kızım. Aldığım istihbaratın sonucu bu. Hem zaten Romeo öyle bir çocuk değil. Biz Şener'le konuşurken annem bekliyor, merak eder ben gideyim falan dedi.
Kesin sen anlama diye öyle söylemiştir. Önce eve sonra Şener'e gidecektir.
İpek, bu paranoya genlerle diğer bireylere geçebiliyor mu yani? Çünkü sizin ailedeki kadınların hepsinde bu hastalık var. Bana da bulaşır mı acaba? Yapma şöyle. Bak şu kıskançlık çok kötü bir şey. Önce kalbin sonra beynini ele geçirir. Tehlikeli sulardasın yani.
Ne kıskanması ya? Ben sadece merak ettim.
Ha, tamam o zaman o kadar merak ediyorsan ben akşam Deniz'e söylerim, aslında öğrenirim.
Yok, hiç uğraşma boşu boşuna. Çünkü benim umurumda değil. Çünkü biz ayrıldık. Ya o da özgür, ben de. O, o yüzden canı ne isterse yapar.
Hı, öyledir.
Aynen öyle. Hem biz niye duruyoruz burada? Bizi bekliyorlar Salih amcalar. Yürü hadi.
No?
Kızım senin anlayışını yiyeyim ben be. Yalnız bu kadar hızlı bilme. Sonra Şener'cim üzülüyor.
Şimdilik öndesiniz. Birazdan görürüm. Canım.
Görürüz, görürüz. Tiyatroda oynayan sizsiniz ama oyunu götüren biziz.
O hiç belli olmaz.
Kanka, birazdan öyle bir anlatacağım ki şıp diyebileceksin. Kanka, anlatıyorum, hazır mısın?
Hazırım.
Abi, hep zor kartlar bize mi gelir ya?
Sen şuna beceremiyoruz desene. Hadi hazırsanız çeviriyorum.
Ha, çevir çevir, senin piercinglerini yerim.
Hop.
Hadi kısa yoldan anlat gitsin.
A- ama ben burada ağır tarihteyim, olmaz ki.
Hadi uzatma da anlat ya.
Tamam kanka, anlatıyorum. Şöyle diyeyim ben sana. Ee, şimdi senin şu anda içinde bulunduğun olay. Yani oyun.
O, okuldaki oyun. Martı.
Yok. Karabatak gibi. Abi o değil. Hani sabah şekeri de bu oyunun içine dahil ya. Eh, Pinter'ın bir oyunu.
İhanet mi?
Bravo, bildim baba. Çak.
Süpersin aşkım.
Sağ ol.
Ya düşünmeyeyim diyorum. Bana ne diyorum ama olmuyor. Ya kıskandığımdan falan değil ama... Özgür. Sence o kızlar gerçekten arkadaşlarıdır değil mi? Yani biz ayrıldığımıza göre bana neden yalan söylesin ki?
Öyleymiş dedim ama noterden tasdik istiyorsan onu da getireyim.
Ya ben Barış'ın benden başkasına sevgilim demesine dayanamam. Şunun şurasına ayrılalı ne kadar oldu ki? Ben daha bittiğine bile inanamıyorum.
İpek.
Hı, afiyet olsun.
İster misin? Yarısını paylaşabilirim.
Yok sağ ol.
Barış'a mı baktın?
<laughs> Yok canım, ne alakası var?
Olsun, ben yine de söyleyeyim. Seninki deminden beri yana yakıla Molière'in cimrisini arıyor. E, üzerinde reji notları yazılı olanı kaybetmiş.
Aa, benim dolabımda vardı bir kopyası. Nergis, ben sahneye gidiyorum. Sen Barış'ı görürsen söylersin, gelip benden alabilir. Yani tabii isterse.
Gördüm bile. Hı?
Ya hiç kimse de olmaz mı?
Barış.
Ya hoca...
E, hala bulamadın mı kitabı?
Yok ya.
E, ama ben buldum bir tane.
Gerçekten mi? Nergis süpersin. Vallahi kim getirdiyse alnının ortasından öpeceğim.
Demin İpek'e söyledim aradığını, onda varmış. Eskrime girecekmiş. Sahneye doğru gitti şimdi. Ondan alabilir misin? Öyle söyledi.
Ya.
Hı hı.
Aa ben derse girmeyeceğim ki. Şimdi aklıma geldi. Benim işe gitmem gerek. Ee, benim gitmem gerek.
E derse girmeyecek misin gerçekten?
Ee, yok, iyi dersler.
Aradığını bulmuş galiba.
Hayır.
Neden gelmedi o zaman?
Ha, kitabı buldum deyince çok sevindi. Ama ondan sonra İpek'te varmış dediğimde ya benim işim var zaten derse girmeyeceğim falan dedi. Hiç anlamadım ki.
Ben anladım.
Neyse ben kaçtım, derste görüşürüz.
Of ya, elim ayağım titriyor resmen. Ne güzel biriniz gelecektiniz yanımda işte.
Kızım az sonra kalabalık etmediğimiz için seviniyor olacaksın.
Ya ne bileyim, gelmeden önce arasaydım daha iyi olurdu sanki.
Boş ver tatlım ya, sürprizler iyi olur.
Öyle mi diyorsun?
Aynen öyle. E, süper bir gece geçirdik. Kesin benden bir hareket bekliyor diyen sendin. Al işte hareketin alasını yapıyorsun. Sonunda kazanacaklarını düşününce koşa koşa giderdim senin yerinde olsam.
Evet ya, akşam çok eğlendim gerçekten. O zaman ben şimdi bu gazla içeri girmezsem kapıda kalırım. Hadi sonra görüşürüz.
Hale bak sakın beni aramayı unutma. Çatlarım meraktan.
Tamam tamam, öptüm hadi.
Pardon. Tiyatro bölümü nerede acaba?
Koridoru takip edin, ileride göreceksiniz. Orada sorarsın.
Tamam, teşekkürler. Ee, peki tiyatro üçte okuyan Barış'ı tanıyor musun? Mesajıma cevap vermedin. Görmedin mi yoksa cevap mı vermek istemedin?
Gördüm. Özledim demişsin ama ben ne yazacağımı bilemedim.
İçinden geleni yazsaydın yeterdi. Ama kayda değer bir şey yoksa o başka tabii.
Hale. Bak sen gerçekten tatlı birisin. Seninle vakit geçirmek de çok keyifliydi. Ama benim durumum biraz karışık şu sıralar. Sevgilimden yeni ayrıldım. Bir müddet kimseyle birlikte olmak istemiyorum.
Ha, demek öyle.
Yani o gece her şey gerçekten çok güzeldi. Bak ben senin vaktini boşuna harcamak istemiyorum. Anlıyorsun beni değil mi?
Çok ilginç. Aslında ben de yeni bir ilişkiden çıktım. O yüzden gayet iyi anlıyorum seni. Bazı şeylere başlamak için çok erken ama madem güzel vakit geçiriyoruz, o zaman arkadaş olabiliriz değil mi?
Tabii ki, tabii ki olabiliriz.
Yine bu kız ya.
Aşkım, senden bir şey istesem yapar mısın?
Ne istersen aşkım.
Sadece doğruyu söyle yeter.
Nasıl yani? Ben yalan mı söylüyorum?
Hayır. O yüzden şimdi sorduklarımın hepsine doğru cevap ver, olur mu? Şimdi İpek'le Barış ayrıldılar ya. Hmm. Barış'ın yanına bir kız musallat olmuş. Her kadın sonuçta kırılır böyle bir şeye. Yani dün bir, bugün iki. Barış öldü mü yani?
Aşkım, ne diyorsun sen ya? Hani bir şey mi ima etmeye çalışıyorsun?
Yo, direkt soruyorum. O kızla Barış sevgili mi?
Gene açlıktan karnımız sırtımıza yapıştı. Bunları gülen olmayınca hazır yemeği bile getirip koyamıyorlar sofraya. No? Anan gelemedi mi hala karşıda?
Yok sütüne geldi de banyoda elini yüzünü yıkıyor. Aa, dur ben baktım ben. Ben bak bakarım ben. Ee, kimmiş kız öğrenebildin mi?
Ha, konuştum. Ee, Barış'la bir alakaları yokmuş. Kızlardan biri Şener'e asılıyormuş. İşte Barış ona yardım etsin diye ona musallat olmuş. Yani Romeo hala sana aşık.
Madem aşık, neden ayrıldı o zaman?
E onu da halledeceğiz bir şekilde İpek bacım.
Abi hayırdır ne oluyor ya? Kapıyı kırdın, zile yapıştın.
Bittin sen abi. Ölüsün artık.
Kimmiş gelen oğlum?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Abi, Şener sana bir şey gösterecekmiş. Bir yukarı kadar gelsene.
Ha tamam tamam. Ben bakayım şunlara, bakayım ne gösterecekler. Tamam.
Abi, delirdin mi sen ya? Özgür'ü yutmak için o kadar hikaye anlattım ben. Hani şimdi gerçeği söylersen beni de yakarsın.
Sen bir şey yapmadın ki.
Hı, ucundan döndü.
Bakın, ben İpek'i hala seviyorum ve onunla olmak istiyorum. Öyle ya da böyle bunu söylemem gerek. Yoksa bir daha yüzüne bakamam.
Ne olacak? Dürüst sevgilim deyip boynuna mı sarılacak? Ben sana söyleyeyim ne olacağını. Bunu hiçbir zaman unutmayacak. Her kavganızda öne sürecek. Sonra beyninin etini yiyecek. Ama çatalla bıçakla değil ha. Direkt tırnaklarıyla. Sonra da seni kanırta kanırta öldürecek.
Kesinlikle katılıyorum abi. Ya, bence sus. Her şey aramızda kalsın ha.
Ben bir kahve yapacağım isteyen.
Yok. Ben bununla devam edeceğim.
Tamam.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu öter ha.